Şu an iki tanesi geldi, yine yiyor burada. Diğerleri de alt tarafta bekliyor. Şu an köpek uzaktan çekiyorum, yiyor. Sayın belediye sorumluları, bu köpeklere bakan insanlar, insanlara hizmet vermiyorsunuz. Bari köpeklerinize sahip çıkın. Yaklaşık beş yıldan beri buraya çevre illerden, ilçelerden atılan köpekler yüzünden çok büyük zarardayız ve sıkıntı çekiyoruz. Köpekler beş yıldan beri bizim hayvanlarımıza, bütün arkadaşlarımızın köydeki hayvanlarına saldırıyor. Geçen sene benim bir iki tane koyunumu yediler. Bu sene e, dört tane koyunumu saldılar, iki tanesini, üç tanesini yediler. E, bir tanesini bu sabah bulduk, canlı olarak bulduk. Bu sebepten dolayı buraya çevre illerden atılan köpeklerden dolayı rahatsızız, mağduruz. Burada çocuklarımız yollara çıkamıyor. İnsanlar mağdur, hayvanların çıkamıyor. Adeta insanlar artık koruma kendisine alarak silahla, tüfekle, onunla bununla yola çıkmaya başladılar. Çünkü mahalleye, ormanlara girdiğimiz zaman da her ormanda on tane, yirmi tane köpek var. Bizim burada zararımız var, ziyanımız var, hayvanlarımızı salamıyoruz. Korku içindeyiz. Bu yüzden dolayı yetkililerden yardım istiyoruz. Bize yardım etsinler, buraya köpek attırmasınlar. Televizyonlarda görüyoruz, çocuklara saldırıyorlar. İlla ki burada bir tane çocuk mu ölsün? Hayvanlar öldü. Ben maddiyat tarafında değilim ama bir çocuğa bir şey olduğu zaman da bunu ne devlet öder ne insanlar öder, bunun acısına katlanamayız. Daha kötü duruma gider.
Ben hayvan bekliyorum. Şurada benim yerim. Dün geldim. On tane birden saldırdılar bize. Biz oradan yine ben taşlarla koştum. Onları kaçırdım. Ama çok hep burada yataylar. On tane var ha burada.
Bu köpek konusunda köyümüz başta olmak üzere bütün mahalle ve köyler çok mağdur. İki yıl önce ben de mağdur oldum. Bir kuzumla bir buzağımı yedi köpekler. Şimdi kapıda zaten tavuklarımızı bitirdi. O yüzden ne tavuk ne koyun ne inek hiçbir şey yapmıyorum. Çocuklarımızı artık yani bahçeye git kızım oradan bir tane bostan, karpuz, kavun, domates al diyemiyoruz. Sebebine gelince köpeklerden. Toplu halde geziyorlar. E Allah göstermesin yarın bir gün birimizin çocuğuna saldırdığı zaman e, can yanacak. Ha, devlet baba babalığını yapacak. Ha, bunun da devletimizin babası neredir? Kaynarca'dır, Karasu'dur. Buradaki de bunlarla ilgilenmeleri lazım. Köpek toplayanları gördüm bir ara, topluyorlardı. Nereye? E, toplayana soruyorum. İsmini vermeyeceğim. Yani onlarcasını. Buradan topluyoruz A köyüne, A köyünden topluyoruz B köyüne. E böyle bu köpeklere sahip çıkmak değil ki. Bu hem onlara zulüm hem vatandaşa zulüm.